Camiası, tüm ülke, herkes seferber oldu. Biz de sanatçılar olarak bir bütün olarak elimizi taşın altına koyduk ve elimizden gelen tüm yardımları depremzedelerimize yaptık. Ben de buradan yola çıkarak Tekirdağ'ımızda yaşayan depremzede çocukların ailelerini ve çocuklarını böyle bir etkinlik yapmak istedim. Güzel de oldu diye düşünüyorum. Kahramanmaraş merkez depremlerimizde bayağı bir üzüldük ve dolayısıyla buraya gelen depremzede ailelerimizin çocuklarına böyle küçük bir bayram hediyesi, küçük bir aktivite olması açısından davulumu aldım ve onları eğlendirmeye buraya geldim. Her şeyden önce gözleri parıl parıl parlıyordu çocuklarımızın ve inanılmaz sevindiler, inanılmaz mutlu oldular ve hala gördüğünüz üzere oyunlar oynayıp dolaşıyorlar. Çok çok sevdiler ki müzik zaten başlı başına inanılmaz güzel bir kültür. Bunları gelecek kuşaklara aktarabilmek biz sanatçıların, biz müzisyenlerin işi. Bunu da seve seve layıkıyla yerine getirmeye çalışıyoruz. Tamam. Peki kim çalmak ister?
Ben.
Tamam, sırayla herkes çalsın. Beraber çalalım. Sen vur, ben de buradan vurayım.